Ne yazacağız?
B A A A kod yazı.
Ha, B.
Sadece anne değil, erkekler de böyle.
Kaldı.
Tamam. Kendim de kalkayım.
Yaklaşık yuva başına dört yavru uçuyor.
Hepsine takılacak. Halka.
Sizin burada bir yerde biraz yuvada başarısı daha kaç yuva yavru alabiliyorsunuz yuvada?
Hepsine takılacak. Buradakilerin hepsine takılacak. Burada da takılacak ama bir tanesi.
Bir tane de e, şey metal halka takıyoruz. P V C halka Alper'den biliyorsunuzdur. Halkalar uzaktan okunabiliyor.
Evet.
Ve bu kodları bize bildiriyorlar. Yurt dışına bildiriyorlar.
Bildiriyorlar. Tabii tabii buradan mesela birçok e, halkalanmış leylekle ilgili e, Alper Bey çekim yapıyor.
Ee, evet. Evet.
Eski Karaağaç Leylek e, köyündeyiz. E, değerli hocamız İsmet Bey, eşi Fransiska Hanım ve Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden değerli hocalarımızla birlikteyiz. E, leyleklerle ilgili halkalama çalışmalarını yapıyorlar kendileri. Bakanlığımızın da kontrolünde olan e, bir çalışma. Kendilerine teşekkür ediyoruz buraya geldikleri için. Biraz önceki sohbetimizde de ifade ettiğimiz gibi e, dünyaya mal olan Yaren Leylek'in yavrularından bir tanesine de en sonuncu yavruya bir verici e, takıldı. Şu anda Türkiye'de, ülkemizde verici takılmış olan e, tek leylek. Bildiğiniz gibi yaklaşık altı ay burada yaşıyor leylekler. Daha sonra başka ülkelere göç ediyorlar. İşte onların hareketliliğini takip etmek adına e, bu verici takıldı. Yaren Leylek'in yuvasında yirmi dört saat canlı yayın yapılıyor. Yaren severler bunu izleyebiliyor tüm Türkiye'de. Ama buradan gittiğinde böyle bir hasret söz konusu olacak. Biz hem ne yapıyorlar, ne ediyorlar, onları takip etmek adına bu vericiyi taktık.
Tabii değerli hocamızın ifade ettiği gibi bu göç yollarında maalesef leylekler bayağı bir zayiat veriyorlarmış. Dolayısıyla inşallah kısmetli bir leylek olarak gördüğümüz o son numara yavruya takmayı daha uygun görmüşler. Onu bahtı açık bir leylek olarak tabir ediyorlar. İnşallah e, ifade edildiği gibi, değerlendirildiği gibi bahtı açık olur. Hatasız, kazasız uzun yıllar yaşar. Leylek severler de e, onu bu şekilde e, takip ederler. E, tabii burada bilimsel çalışmalar yapılıyor ve bu işe gönül veren insanlar e, bu konuda gayret ediyor. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. E, Eski Karaağaç Leylek Köyü bundan sonra yapılacak çalışmalarda da adeta bir kuş cenneti hüviyetine bürünecek. İşte bu çalışmaları da hep beraber gerçekleştireceğiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. E, Longoz'da da bu tür çalışmaları yapmak isterseniz Karacabey Belediyesi olarak sizi misafir etmek isteriz. Bunu da e, söyleyebiliyorum.
Çok memnun oluruz, çok isteriz. <laughs>
E, o konuda da e, imkanlarımız var. İnşallah e, bu çalışmalarda da beraber oluruz.
Kapağı açılmasın. Kafasını vurup açıyor bazen kapağını.
Üç tane mi hocam?
Dört tane oldu.
Aa tamam, doğru, dört tane tamam.
O üç olmuş ya. O zaman sen onu alırsın.
Boy doğru. Boy
Tamam.
Şey
Adem amca sonra ona verelim.
Geldik de o Ankara yoluna gidiyoruz.
Şimdi Yaren mi?
Hadi yarın.
Bakıyorum işte yok dur dur dedim nereye gidiyor?